Arkadaşlar, e, Astsubay onuru ve şerefi için e, Cafer arkadaşımızla beraber e, Levent ve Bekir arkadaşımız dört yüz kilometrelik bir yola çıkacaklar. E, Niğde başlangıç, Ankara'da e, Anıtkabir'de e, atamızın huzuruna çıkacaklar. Bütün astsubayların sesini tüm Türkiye'ye duyurmaya çalışacaklar. Kendilerine belli bir yere kadar biz de eşlik edeceğiz. Hadi yolumuz açık olsun. Allah utandırmasın. Tek sıra. Tek sıra. Tek sıra gidelim. Tek sıra gidelim. İkişer ikişer.
Ne tarafa geçiyoruz abi? Devam.
Güzel gel değil mi Cafer? Tamam sen önden güzel gel. Sen de arkamdan gel.
Seni takip edeceğim.
Hadi Cafer Reis. Arkadaşa niye vermediniz bir tane tişört?
Rahmetli Süleyman Demirel olsaydı şimdi yollar yürümek taşınmaz ya.
Evet.